Selam dostlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videoda Bybit'in yeni yayınladığı bir yapay zeka ürününden bahsediyor olacağım ve bu yapay zeka ürünü sayesinde bugün bir işlem gerçekleştireceğiz. Dolayısıyla çalışıyor mu çalışmıyor mu bu videoda buna karar vereceğiz. Hadi gelin hızlıca videoya geçelim. Şimdi içeriğime geçmeden önce küçük bir duyuru yapmak istiyorum. Henüz Bybit üyesi değilseniz açıklamalar kısmında bırakacağım referans linkiyle üye olur ve ardından 100 dolarlık depozito gerçekleştirirseniz çekilebilir 10 dolarlık ödül kazanıyorsunuz. Bu 10 dolarlık ödül ilk 50 kişi için geçerli. Dolayısıyla ilk defa burada duyuruyor olacağım ve videoyu ilk izleyenler bundan yararlanabiliyor olacak. Dolayısıyla günümüzde birçok insanın Bybit hesabı olduğunu düşünecek olursak bence şansınız oldukça yüksek. Bunun dışında Bybit'in farklı ödülleri de var. Üye olduktan sonra ödüller bölümünden onları da talep edebiliyorsunuz. Şimdi dostlar içeriğime geçecek olursak TradeGPT adında yapay zeka bir tool tanıtıldı ve bu tool Bybit kullanıcıları tarafından ücretsiz olarak kullanılabiliyor. Bu tool sayesinde bizler projelerin ne olduğunu öğrenebiliyoruz, analiz yaptırabiliyoruz. 7 günlük ve 30 günlük analizler gerçekleştirebiliyoruz. Üstüne üstlük spot ve margin trade önerisi dahi alabiliyoruz. Dolayısıyla ilgi çekici bir tool ve Bybit kullanıcıları ücretsiz bundan yararlanabiliyor. Dolayısıyla biz de bugün bunu tecrübe edeceğiz. Şimdi gördüğünüz gibi böyle bir sayfa bizi karşılıyor. Bu sayfaya ulaşmak son derece kolay. Araçlar bölümünden TradeGPT'yi tıklarsanız bu sayfaya ulaşabiliyorsunuz. Karşıladığımız sayfada bize bazı örnek cümleler veriyor ve bu cümleler sayesinde bizler nasıl proje analizleri yapacağımız konusunda bizi aslında bilgilendiriyor. Onun dışında işte popüler coinler, NFT'ler ve Binance Smart Chain ekosistemindeki işte top coinler şu anda burada yer alıyor ve piyasa algısı dediği piyasanın aslında iştahını sembolize eden bir grafik çıkıyor. Bunun aslında detayları var. Bunu da ilerleyen dakikalarda gösteririm ama ChatGPT gibi bu sayfayı kullanmak son derece kolay. Şimdi örnek sorulara baktığımızda aslında çok detaylı sorular sorabildiğimizi anlıyoruz. Çünkü buradaki örnekte ne demiş? Ethereum'u bugün analiz et, ardından en az 3 uygun işlem stratejisi öner, nedenlerini açıkla ve stratejinin özelliklerini belirt gibi detaylı cümleler var. Dolayısıyla biz kendi stratejimizde buradaki botu çok rahat bir şekilde kullanabiliriz. Bugün benim dikkatimi çeken Toncoin var. Binance Smart Chain ekosisteminde oldukça iyi performans göstermiş. Hadi gelin bir bunu deneyelim. Çok böyle detaylı cümle yazmama gerek yok. Şimdi Ton'u analiz et diyelim. Evet, gördüğünüz gibi analiz etmeye başladı. Şimdi gördüğünüz gibi tek kelimeyle bir analiz işlemi gerçekleştirdik ve bu analiz işleminde ilk önce tonun ne olduğundan ve teknolojisinden bahsediyor. Ardından toplam mevcut piyasa değerinden bahsetmiş, dolaşımdaki miktarı ve toplam arzından bahsetmiş ve son kapanış fiyatını bize verdikten sonra 24 saatteki yükselişini veya düşüşünü burada belirtmiş. Son 24 saatte ton %12.11'lik bir artış göstermiş. Ardından teknik göstergeler tarafına baktığında MACD, RSI gibi indikatörleri incelediğini görüyoruz. Bunun yanı sıra şu anda burada net bir sinyal alamadığını söylemiş ama Bollinger Band tarafındaysa günlük olarak destek ve direnç seviyelerini bize vermiş. Ardından bence bu analizin en önemli kısımlarından biri burası. Bybit'e göre bu paritenin yakın zamanda düşüş eğilim gösterme olasılığının daha yüksek olduğunu söylemiş. Bunu yaparken de yararlandığı araçlardan bahsetmiş. Örneğin MACD göstergesinin düşüş yönlü sinyal verdiğinden bahsetmiş. Ayrıca Bybit'teki büyük oyuncuların yani balinaların düşüş eğiliminde olduğundan bahsetmiş. Bu aslında şöyle hesaplanıyor. İşte long pozisyonlar short pozisyonlara bölünüyor ve elde edilen sayı İşte piyasanın hangi yönde bir hareket beklediği konusunda fikir veriyor. Dolayısıyla burada bir düşüş yönlü bir eğilim olduğundan bahsetmiş. Bunun dışında üçüncü taraf göstergeler diye bir indikatörü var ve bu indikatöre göre de piyasa duygu endeksinin 46 olduğunu söylemiş. Bu biraz önce size ekranda gösterdiğim o işte risk iştahı ile alakalı ekran 46 dediği de artık nötre yakın bir gösterge olduğundan bahsetmiş ve burada bir risk uyarısı yapmış. Sonuçta bu bir bot olsa da size bir işlem önerisi veriyor ve buradaki risk açıklamalarını da belirtiyor. Bunun dışında da gördüğünüz gibi iki tane pozisyon veriyor ve bu pozisyonlara girmek için buraya tıklamanız yeterli. İkisinin de short yönlü, yani düşüş yönlü emirler olduğunu görüyoruz. Bir tanesi vadeli, diğerleri ise vadeli işlemler girdi diye bir bölüm. İkisini de kullanabiliyorsunuz. Burada spot işlem gibi düşünebilirsiniz. Burada da daha çok kaldıraçlı işlem gibi düşünebilirsiniz. Ben bu kaldıraçlı işlem tarafında bir işlem gerçekleştirecek olduğumda bakın böyle kısa bir ekran beni karşılıyor. Ama ben yine de buradaki yapay zeka ürünün size verdiği stratejiyi birebir uygulamanızı tavsiye etmem. Yani sonuçta bu analiz teknik göstergeler üzerinden ilerleyen bir analiz ve bizim gibi hiçbir zaman yorumlayamazlar. Dolayısıyla en azından temel bir strateji verdikten sonra ilgili grafiği kendinizin incelemesini kesinlikle tavsiye ederim. Örneğin ton grafiğine baktığımızda, tabii ben videodan önce bir analiz işlemini gerçekleştirdim. Tonda işlem yapacağımı bildiğim için gördüğünüz gibi burada aslına bakarsanız bir direnç bölgesine ton şu anda gelmiş durumda. Dünkü hareketiyle beraber çok ciddi bir yükseliş yakalamış ve ben buradan küçük bir bayrak formasyonu gibi aşağıya salmasını beklerim. Ama botun bize önerdiği gibi işte daha aşağı seviyelerde 1.6 seviyelerin yani çok ütopik olduğunu düşünüyorum. Buralara gelebilir tabii ki ama böyle bir hareketten sonra ben daha küçük bir düşüşü beklemeyi tercih ederim. Dolayısıyla bana göre şu seviye daha inandırıcı, daha mantıklı bir seviye. 2.15 seviyesinin daha mantıklı bir seviye olduğunu söyleyebilirim. Dolayısıyla tekrar bota dönüş yapacak olursak gördüğünüz gibi buradaki 1.6 seviyesinin çok ütopik olduğunu söyleyebilirim. Özellikle marjin işlemlerde burası son derece riskli. Ben kendi analizimi yaptıktan sonra 2.15'i daha makul bir seviye olarak görüyorum ya da 2.05 seviyesini daha makul bir seviye olarak görüyorum. Ardından burada bize önerdiği 2x'i de bir miktar arttırabilirim. Neden? Çünkü kendi analizimi de kattım işin içerisine. Daha dar bir aralık seçtim ve burada aslına bakarsanız daha güvenli bir pozisyon içerisinde kendimi hissettiğim için buradaki kaldıraç seviyesini de arttırabiliyorum. Bu tabii ki kişiden kişiye değişir. Dolayısıyla bunu da yaptıktan sonra aslına bakarsanız buradaki işlemi oluştur butonuna basarak işlemi oluşturabiliyorsunuz. Ben biraz üzerinden zaman geçmesi adına sabah aslında bu işlemi başlattım. Dolayısıyla kendi pozisyonuma dönecek olursam. Şimdi dostlar gördüğünüz gibi zaten ben bunu sabah 10.46 civarında başlattım ve 2,05 ile 2,62 arasında bir pozisyon aldım. 10x'lik bir pozisyondu ve gördüğünüz gibi 100 dolarlık bir bakiye ile bu işlemi gerçekleştirdim. Şu anda aşağı yukarı 2 dolarlık bir zararım var ama ilerleyen saatlerde Buranın değişeceğini düşünüyorum. Artısını eksisini zaten Twitter'da paylaşıyor olurum. Dolayısıyla beni Twitter'dan mutlaka takip edin. Bu işlemin sonucunu merak ediyorsanız Twitter'da paylaşacağım. Bu kadar basit. Mantık da şöyle arkadaşlar. Fiyat eğer 2,05'e gelirse short işlemi yaptığınız için pozisyonunuz otomatik olarak kapanacak karda. 2,62'ye gelirse de stop loss gibi burada yine işleminiz kapanacak. Küçük bir zararla bakiyenizi geri alacaksınız. Dolayısıyla bot kullanmak, eğer margin işlemler konusunda tedirginseniz, emir tiplerini anlayamıyorsanız aslında birazcık işinizi kolaylaştırıyor. Dilediğiniz zaman buradaki pozisyonu sonlandır butonuyla da işleminizi kapatabiliyorsunuz. Eğer ben buradaki butona basarsam 1.66 dolar zararla pozisyonumu kapatıyor olacağım. Dolayısıyla kullanımı da son derece basit. Evet, bu video hoşunuza gittiyse bu tarz içeriklerin devamının gelmesini istiyorsanız yapmanız gerekeni biliyorsunuz. Kanala abone değilseniz abone oluyorsunuz. Videoyu beğeniyorsunuz. Aklınızdaki soruları yorumlar kısmında bana bırakıyorsunuz ve videoyu arkadaşlarınızla paylaşıyorsunuz. Bunları yaparsanız hem beni mutlu etmiş oluyorsunuz, hem kafanızdaki sorulara cevap bulmuş oluyorsunuz, hem de bu tarz videoların devamını garantilemiş oluyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.